Kurtuluş Savaşı'nın en kritik cephesi, savaşın görünmeyen kahramanlarına aitti. İnebolu'dan Ankara'ya uzanan üç yüz kırk kilometrelik İstiklal Yolu. Bu, sırtında zaferi taşıyan kadınların destanıydı. Karadeniz'den gizlice indirilen silah ve cephane kağnılara yüklendi. Öküzler ve insanlardan oluşan bu kervan, kışın en şiddetli anında Zigana Dağları'nın dik yollarına tırmandı. Tipi, çamur ve buz. Kağnılar kırıldı, öküzler telef oldu ama onlar yılmadı. Cephane sandıklarını sırtlarına vurup yürümeye devam ettiler. Donma tehlikesi, açlık, hiçbiri durduramadı. Her cephane sandığı, cephedeki askere umut, düşmana korku demekti. Bu yolda cephanesini korurken donarak şehit olan analarımız var. İsimlerini bile bilmiyoruz. İstiklal yolunda taşınan sadece silah değil, bir milletin özgürlük iradesiydi. Ve bu iradeyi vatanın sırtında kadınlar taşıdı.